Olarak sen de şu an gördüğüm o ki enerji olarak çökertmişler seni. Psikolojin burada zaten belli ki bozulmuş. Değnekler ve yıkılan kule geldiyse bu insanın hayatını alt üst etmişler. Bu, hay bu hayatı ona dar etmişler, zindan etmişler. Ve onun e, istersen hoca hoca gez, istersen doktor doktor gez, ne yaparsan yap. Hiçbir faydasını olmadığının farkına varıyorsun. Ve hocalar da doktorlar da e, çaresiz kalıyor senin önünde. Böyle sanki böyle e, siyah peleren giyme, giymiş gibi bu dünyadan vazgeçmişsin. Seni iki kere e, rüya yoluyla kara, e, kara alem götürmeye çalışmış. Bu ne demek? Yani böyle senin elinden tutarak değil, enerjini savurarak, nefesin daralarak bir ölümle yüz yüze gelmişsiniz. Onlar seni götürüyorlar ve seni oradan geri getirmeme e, şartıyla e, öldürmeye çalışıyorlar. Ve bu karam, kalbine çöken sıkıntı, göğsüne böyle ağırlık çöker gibi uyuduğunda göğsüne çöker ağırlık, sen e, fazlasıyla hissedebilirsin bunu. Bir de saç dökülmesi çok fazla görüyorum. E, bir de bel ağrısı, boyun ağrısı, ensede sürekli ağırlık, boyun kürtlemesi gibi şeyler yapabilirsin ki geçsin, belki geçer. Ee, ve bu, bu hepsinin belirtisi sana yedi kere yapılan negatif enerjinin e, anlamını taşıyor söylediklerim. Ve bu yüzden de sen e, ilişki konusunda tenha kalıyorsun. E, birini sevsen, birini istesen, birinle beraber olsan, birleşsen bile o birleşliğin sona kadar yürümüyor. Kesilip atılıyor. Ve elinde olan ne varsa insanlarla ilişki olsun, parasal yükseliş olsun, ne bileyim sana gelen e, insanların doğru adımı yanlış adıma dönüşmesi, arkanda dedikodular çok fazla gördüm. Eğer bu sende varsa demek ki gerçekten de negatif enerji, büyülerin etkisi altındasın. Daha önce hiç hocalar size yardım etti mi? Ettiyse e, az bir şey faydasını görmeniz lazım ama tam göremiyorsunuz. Çünkü içinizdeki yerleşmiş mide bağırsağı saklanmış, kaburgaları saklanmış cinleri hocalar alamıyor. Onlar bizim nefsimizle orada direnip kalıyor. Ee, ve böyle bir durum varsa acil tedavi yapılması lazım. Çünkü götürüyorlar, ruhu alıp götürüyorlar, kalp çarpıntısını yükseltiyorlar. Öldürme için ellerinden geliyor, e, geleni yapıyorlar. Eğer bunun önü alınmazsa diyelim ki altmış, yetmiş, seksen senelik ömrü kırk sene yapıyorlar. kırk senelik ömrü e, kısaltıyorlar. Anladın mı? Yani bütün bedeninde olan e, fonksiyonları durduruyor bu e, sıkıntılar, bu büyüler. Acilen iyileşmen, tedavi görmen.